Ben yürekten sevdim seni. Gözlerim görmeden, ellerim dokunmadan, kokunu almadan ben seni yüreğimin en derininden sevdim. Seni her aradığımda kaprislerini, sitemlerini, gülmelerini, içimi ısıtan sesini sevdim. Bana kızmanı, saflığını, şaşkınlığını, korkularını, gözlerindeki çok şeyi ifade eden bakışını sevdim. Resimlerdeki asil duruşunu, olgunluğunu, sevdiğini kaybetmemek adına suskunluğunu sevdim. Seni cümlelerle tarif edemeyecek kadar seven bu yürek birçok aşka konuk olduysa da tek sende tutuklu kaldı. Bana kendimi cennetteymişim gibi hissettiren vazgeçilmez tatlı sevda. Dedim ya, yüreğimin en derininden sevdim. En derininden sevdim seni. Şiir Hediye Turacı. Seslendiren Sernil Destina.